Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Hacı Bektaş Veli'nin öğretileri ve altın değerindeki sözleri. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin gönlünde. Madde karanlığı akıl nuru ile, cehalet karanlığı ilim nuru ile, nefis karanlığı marifet nuru ile, gönül karanlığı da aşk nuru ile aydınlanır. Hararet nardadır, sacda değildir. Keramet baştadır, tacda değildir. Her ne arar isen kendinde ara. Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir. Sakin ol, bir kimsenin gönlünü kırma. Gerçek erenlerin sözünden çıkma. Eğer insan isen ölmezsin, korkma. Aşığı kurd yemez, ucuda değildir. Gönül Kabe'sine girmesin hülya. Nefsine hakim ol, düşme bedhuya. Kirleri arıtan baksana suya, hep yüzü yerlerde, bucuda değildir. Dostumuzla beraber yaralanır kanarız. Her nefeste aşk ile Yaradan'ı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir de gör, 40 budaklı Şam'dan da kırkımız bir yanarız. Sevgi muhabbeti kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevkle gelir, gül açar bağımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda. Arslanlar, ceylanlar dosttur kucağımızda. Hak'tan emrolundu, geldim cihana. Gözüm açtım, mail oldum uyurca. Kamil oldum, hak kelamın okudum. Elif kattim, dal yazıldı uyurca. Gökte uçan Cebrail'dir biridir. Bir gül vardır Muhammed'in nurudur. Bir kapısı Şah-ı Merdan Ali'dir. Elvan elvan nurları yağar uğurca. İlim irfan mürşittir, karanlıkları kovar. İnsanları cehalet, gaflet bunaltıp boğar. Gönüllerde parlayan o saadet güneşi, şark ile garptan değil, gerçek inançtan doğar.
Yüce Allah Adem'i 60 türlü topraktan yarattı. Şayet bir topraktan yaratsaydı insanların hepsi aynı surette olurdu. Birbirini tanımazlardı. Adem'in özünü Medine toprağından yarattı. Başını Beytül Mukaddes toprağından yarattı. Kulağını Tur toprağından yarattı. Burnunu Dımışık toprağından yarattı. Sakalını uçmak, alnını Medine'nin mağribinden yana toprağından yarattı. Ağzını Medine'nin maşrıktan yana toprağından yarattı. Dilini Buhara toprağından yarattı. Dudaklarını Berberiye toprağından yarattı. Dişlerini Harzem toprağından, boynunu Çin mülkü toprağından, kollarını Yemen Taif toprağından yarattı. Sağ elini Mısır, sol elini Pers toprağından yarattı. Tırnaklarını Hıtay, parmaklarını Sitan, göğsünü Irak, arkasını Hemedan, zekerini Hindistan, uyluklarını Türkistan, hayalarını Konstantiniye toprağından yarattı. Dizlerini Kırım, inciklerini Antalus toprağından yarattı. Hacı Bektaş Veli'den altın değerinde sözler. Okunacak en büyük kitap insandır. Ara, bul. İncinsen de incitme. Özünü bilirsen özürden kurtulursun. Kadınları okutunuz. Sen seni bilirsen yüzün hüdadır. Sen seni bilmezsen hak senden cüdadır. Sıkıntılı günler birlik ve beraberlikle aşılabilir. El ele verince güzel günler çabuk gelir. İlim beşikte başlar, mezarda biter. İnsanın cemali sözünün güzelliğidir. Murada ermek sabır iledir. Araştırma açık bir sınavdır. Eline, diline, beline sahip ol. Arifler hem arıdır hem arıtıcı. İyiyi ve kötüyü seçen akıldır. Benim Kabe'm insandır. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Marifet nefsi silmek değil, bilmektir. Hiçbir milleti ve insanı ayıplamayınız. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığını ışık tutanlara ne mutlu. Nebiler, veliler insanlığa Allah'ın bir hediyesidir. Nefsine ağır geleni kimseye tatbik etme. Düşmanınızın dahi insan olduğunu unutmayınız. Gönül, alemin mutlak padişahı olan Tanrı'nın nazargahıdır. Gönül ile Allah arasında perde yoktur.
Gönül büyük bir şehirdir. Noksan sıfatlardan uzak olan Yüce Tanrı arşa değin neyi yarattıysa o şehirde vardır. O şehre sığar. Ancak kibrin kaynağı şeytan, alçak gönüllülüğünse Rahmandır. Bunlarda önce kendini bilmek, ikincisi toprak olmak, üçüncüsü kabri mesken edinmektir. Artık bu üç şey kimde varsa o kişi büyük bir kimsedir. Büyük düşman odur ki, ilki nefsani istek ve arzulardır. İkinci kibir ve sapıklıktır. Üçüncü hilekarlık ve yalancılıktır. Aklın birinci koruması sabırdır. Aklın ikinci koruması utanmaktır. Aklın üçüncü koruması kanaattir. Nefis ise şeytanın vekilidir. Komutanları ise kibir, haset, buğz, açgözlülük, öfke, kahkaha ve maskaralıktır. İnsanı üç karanlıktan yarattı. Yine üç nesneyle aydın kıldı. İlk önce akıl nuruyla, ikinci olarak ilim nuruyla, üçüncü olarak marifet nuruyla aydın kıldı. Şimdi kim bu sözleri anlamadı, kendini dahi bilmedi. Her ne kadar insan suretinde olsa da insan mertebesinde değildir. Henüz endişeleri ve malları çokluğu içinde boğulmuşlardır. Hayvanlar gibidirler. Zahidin ibadeti aslını bilmeden iş yapmasıdır. Arif'in tefekkürü Allah'ın ilahi sanatına bakarak iş yapmasıdır. Muhibin yalvarıp yakarmasıysa sevgiyle muamele etmesidir. Ancak her kişi insan kabul edilmez. Her ne kadar görünüş olarak insan olsalar da onlar hayvanlardan daha aşağıdırlar. Bunlar haset edip kendisini bilmeyenlerdir. Yalancılığın isteği çekiştirme, kahkaha ve maskaralık. Kendi ayıbını görmeyip başkalarının ayıbını gözlemektir. Biz dile ve söze bakmayız. Öze ve hale bakarız. Bunların adı Yeniçeri olsun. Cenab-ı Hak yüzlerini ak, pazularını kuvvetli, kılıçlarını keskin, oklarını tehlikeli, kendilerini daima galip buyursun. Dikkat et, lokma seni yemesin, sen lokmayı ye. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir.
Dünyada ne varsa helal, haram, temiz ve pis hepsi dinle bilinir. En yüce servet ilimdir. İman bir hazine, iblis bir hırsız, akıl ise hazinedardır. Hazinedar giderse hırsız hazineyi çalar. Kendine ağır geleni başkasına yapma. Kalleşler gelmesin meclisimize, bizim erenlerle sohbetimiz var. Marifet ehlinin ilk makamı edeptir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.